Bakü, Tiflis, Kars ve Doğu Ekspresi ile doğuyu batıya bağlayan Çin'e yapılan ihracatın önemli geçiş noktalarından Erzurum-Kars demiryolunun Sarıkamış hattındaki 2270 rakımlı Aşıt Tüneli'nde buz temizliği yapıldı.
Bastığınız her yer buz olabilir, o yüzden dikkat edelim.
2270 rakımlı Aşıt Tüneli'nde buz temizliği. Bakü-Tiflis-Kars hattını birbirine kavuşturan tren yolu hattı, Çin'e yapılan ihracatın önemli geçiş noktalarından biri. Yılın 5 ayı kar ve buzla mücadele eden demiryolu çalışanları en yoğun mesaiyi Sarıkamış ve Topdağ istasyonları arasında rakımı 2270, uzunluğuysa 2070 metre olan Aşıt Tüneli'nde yapıyor.
Biz 11. aydan 4. aya kadar trenlerin emniyetli bir seyri için 5 ay boyunca burada zorlu bir mücadele gerçekleştiriyoruz.
20 kişiden oluşan buz kırma timleri kar temizleme makinesiyle tünele ulaşıyor. 6 metreye kadar ulaşan buz kütlelerini kıran ekiplerin işi kolay değil.
Burada çalışan insanlar alın teriyle, emekleriyle gayret sarf ediyorlar. Yolcularımızın 24 saat güvenli bir şekilde, konforlu bir şekilde seyahat etmelerini temin ediyorlar.
Tünelde kırılan buzlarsa vagonlara yüklenerek farklı bölgelere taşınıyor.